Boşanmalar son günlerde oldukça hızlı bir biçimde artmakta. Batılı toplumlardaki yüzde elli ila yetmişlik oranlara varmasa da bizim toplumumuzda en azından artışta çok ciddi bir hız görmekteyiz. E, toplumumuz bu boşanma hızına hazır mı? Değil. Bunu her gün gazetelerden de görüyoruz. Bir sürü cinayet haberleri, bıçaklamalar vesaire, e, uzun süren e, gücenmeler, sitemler, bundan zarar gören çocuklar. Gerçekten boşanma çok sıkıntılı bir süreç ve mutlaka danışma alınması gereken bir süreç. Baktığınız zaman e, özellikle çocuklar çok mağdur oluyor. Daha az güven, otoriteyle sorun, cinsel sorunlar, evlilik sorunları, kişilik sorunları gibi birçok e, sorunla yüz yüze kalıyor çocuklar eğer e, iyi bir boşanma sağlanamazsa. İyi bir boşanmayla kastettiğimiz ne? İyi bir boşanma gerçekleştirmenin ilk koşulu bir defa eşlerin kendi duygularıyla baş edebilmeleri ve kendi aralarında bu konuda uzlaşabilmeleri. Bu yapılmadan çocuklarla ilgili pozitif bir şeyler yapılma ihtimali bizim deneyimlerimize göre oldukça güç. Önce eşler uzlaşacaklar, kararlı ve sakin bir biçimde çocuklarla konuşacaklar. Çocuklara verilecek mesajlardan en önemlisi bunun onlarla ilişkisinin olmadığı. Çünkü çocuk mantığı hep şey düşünür, yani benim yüzümden mi acaba diye bütün çocuklar bir düşünür. Bunun dışında uyulması gereken kurallar, saymaya devam edelim. Çocuk kime bağlandıysa onda kalmalı. Özellikle arkadan konuşma bizim toplumumuzda çok yaygın. Örneğin baba alıyor, kendi evine gidiyor, baba evine gidiyor, annesinin evine. İşte baba anne bir şey söylüyor, hala bir şey söylüyor ve çocuğun aklı karma karışık oluyor. Aynı şekilde anne aldığında da babanın aleyhine mesajlar verildiğinde çocuk bir anlamda ikiye yarılıyor ve çok ciddi ruhsal sorunlar, kişilik sorunlarına aday bir hale geliyor. Onun dışında mümkünse, tabi biliyoruz boşananlarda sitem çok, gücenme çok ama mümkünse ortak olarak ebeveynlik sürdürülebilmeli. En azından özel günlerde çocuğunuzun yanında birlikte olabilirseniz çocuğunuza büyük katkınız olur. Bunun dışında boşananlarda oldukça yüksek oranda evlenmeyi tekrar görüyoruz. O yüzden çiftler kendilerini ve çocuklarını ikinci evliliklere hazırlamalı. Burada da önerimiz genellikle kabaca iki çekirdekli aile modeli. Yani bu senin baban, bu üvey annen, bu annen, bu da üvey baban. Senin böyle iki çekirdekli bir ailen var mesajını çocuklara veriyoruz. Özetle boşanma danışmanlığı almadan e, kimseye ben boşanma sürecini yaşamasını önermiyorum. Çünkü bu işten herkes çok zararlı çıkıyor.